Yapmayalım. Beş dakika falan sürecek. Sessiz olun.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısrağında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sesine tel, öpülesi bir elma, el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Sayın müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, bugün buraya yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hoş geldiniz. Öğretmenlik mesleği insanlığın en şerefli tacıdır. Dünya var oldukça en temiz, en gururlu meslek öğretmenlik olacaktır. O- onları bili- bilinen tüm övgüleri yöneltsek yine de azdır. Çünkü onlar insanlığın eşsiz kahramanlarıdır. Okulumuz iki sınıfı öğrencilerden İbrahim Ethem Akgedik Ben Öğretmenim adlı şiir.
Ben öğretmenim. Doğuda batıda benim izlerim. Güneyde kuzeyde benim özverim. Dağlar yol versin ister vermesin. Dağ taş deler yine giderim. At- devletin çatısı benim eserim. Atamın dediği yolda giderim. Anamdan babamdan hatta kendimden bizleri kurtaran eli severim. İster bozkır olsun isterse çorak. Orası bir vatan, kutsal bir durak. Işığı yakmaktır benim görevim. Bizlere yakışmaz geride durmak.
Okulumuz iki E sınıfı öğrencilerden Zehra İyim, İrem Yiğit, Ana gibi Baba gibi adlı şiir.
Ana gibi baba gibi öğretmenim bilir misin? Seni nasıl sevdiğimi sorsam da neredeyim göstereyim ben kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim bende sevgi can içinde bir can gibi.
Okulumuz iki E sınıfı öğrencilerden Zeynep Güngör Canım Öğretmenim isimli şiirini
Canım öğretmenim, daha dün küçük bir çocuktum, şimdi büyüdüm, okul oldum. Sıralara oturup öğrenci oldum, güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurdum. Bilmezken konuşmayı bilmeyi, elimle kalem tutup yazmayı, kitaplara bakıp da okumayı, bana hep sen destek oldun, öğreten oldun. Daha dün küçük çocukken bilmezken bir şeyi, sevginle öğrettin her şeyi. Ömrüme ömür katıp da bana hep sen destek oldun. Sevgini, emeğini, ömrünü verdin canım öğretmenim.
Okulumuz iki E sınıfı öğrencilerden Asya İlas'tan Biricik Öğretmenim adlı şiirini okuyacak.
Öpmek istiyorum anne. Hep o şefkatli elleri. Yerimde sayıyorum alıp geçtin ileri. Bana hep sen öğrettin o güzel bilgileri. Benim bilgi kaynağım sevgili öğretmenim. Hep okulda geçirsem günleri geceleri. Daha er, daha erken öğrensem harfleri, heceleri. Sende saklı bulunan o güzel bilgileri. Ben de almak istiyorum minicik öğretmenim. İstemez oldum artık vefasız geceleri. Hep sınıfında olsam okusam heceleri. Atamın önerci olmam istenen yeri bana sen hazırladın minicik öğretmenim.
Okulumuz ikinci sınıf öğrencilerden Defne Öz, Kemalcan Aliyan öğretmen ve eğitimle ilgili güzel sözler okuyor.
Valla benim ağladı.
Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir. Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir. Öğretmen çocuğa karşı ne onun küstahlık yapacağı kadar yumuşak ne de korkup soru soramayacağı kadar sert davranmamalıdır. O, o disiplinli, ılımlı olmalıdır.
Öğretmenler Cumhuriyet sizden büyüktür, vicdanlı nesil ister. Anneler, babalar, öğretmenler siz çocukları tanımıyorsun, onları tanımak yaşamaktandır. Ben bir hafta öğretmenler Günü sağ olun. Gençlerimizi değerli öğretmenlerimize emanet ettik. Bu emanetimize sahip çıkan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Önlerinde saygı ile eğiliyorum. Bizleri dinleyen siz değerli öğretmen ve öğrencilere teşekkür ederim. Programımıza son veriyoruz. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle hazırladığımız program sona erdi.
Alkışlayın, alkışlayın.
Evet, Ali öğren öğretmenim ve öğrencilere teşekkür.